Değerli gönül dostları, hikmetli hikayelere huzur ve ibret aradığımız bu ortak yolculuğumuza hepiniz hoş geldiniz. Hiç düşündünüz mü? Neden insan sahip olduklarının şifasını yaşamak yerine hep mahrum kaldıklarının sancısını çeker? Bugün dağların sessizliğinde yankılanan sabrın ve hırsın karşı karşıya geldiği sarsıcı bir kıssaya misafir olacağız. Bir yanda bir lokma ekmeği bin şükürle yoğuran, Rabbim ne verdiyse o zenginliğimdir diyen bir çoban. Diğer yanda ise gözü hep ufukta, kulağı komşu kapısında, elindekini yetersiz bulan bir eş. Peki gün gelip de o çok arzulanan dünya malı bir sel gibi kapıdan içeri girdiğinde, bu bir kurtuluş mu olacaktı, yoksa kalbin en ağır imtihanı mı? Zenginliğin gölgesinde kaybolan bir ruh, eski bir çoban hırkasında neyi arayabilirdi? Gelin, hırsın tükettiği, şükrün sa yeniden inşa ettiği o ibret dolu hikayeye hep birlikte kulak verelim. Paylaştığımız her kıssada kendinden bir hisse bulmak isteyen tüm gönül dostlarımızı kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. İbret kapısında her zaman yeriniz var. Rüzgarın kayalara çarparak kendi lisanınca bir şeyler fısıldadığı o uçsuz bucaksız dağların eteğinde zamanın sanki durduğu bir köy vardı. Bu köyün en dik yamacında rüzgarın sert esintilerine göğüs geren, taşları yosun tutmuş, çatısı sazlarla örtülü küçük bir kulübe yükselirdi. İşte bu kulübe kalbi dünya gürültüsünden arınmış çoban Süleyman ile ruhu bitmek bilmeyen arzuların kıskacında kıvranan karısı Hanife'nin eviydi. Süleyman, güneş daha dağların arkasından başını uzatmadan uyanır, nasırlı elleriyle asasına tutunur ve üç beş parça koyunuyla yola koyulurdu. Onun için her gün yaratılmış her bir zerreyi temaşa etmek için yeni bir fırsattı. Dağlardaki kekik kokusunu içine çekerken, veren de o, alan da o. Bize düşen sadece rızaya bürünmek diye mırıldanırdı. Onun zenginliği cebindeki altınlarda değil, göğüs kafesinin içinde sakladığı o sükunet dolu kalbindeydi. Bir kuşun kanat çırpışında, bir kuzunun meleyişinde, kuruyan bir yaprağın toprağa düşüşünde hep aynı hikmeti okurdu. Hiçbir şey boşuna değildi ve her şey vaktine esirdi. Ancak akşam olup da güneş elini eteğini çekince, Süleyman'ın gönlündeki o huzur denizi kulübenin kapısından içeri girdiği an sert kayalara çarpmaya başlardı. Çünkü orada onu sadece bir tas çorba değil, Hanife'nin aylardır, hatta yıllardır biriktirdiği sitem dolu kelimeleri beklerdi.
O akşam da hava her zamankinden daha soğuktu. Süleyman yorgun adımlarla kapıyı aralayıp içeri girdiğinde, ocağın üzerinde kaynayan tencerenin kokusuyla birlikte Hanife'nin keskin bakışlarını üzerinde hissetti. Hanife elindeki tahta kaşığı tencereye hırsla daldırırken yüzündeki çizgiler derinleşmiş, gözleri hırsın ateşiyle parlıyordu. "Yine mi sadece bir kap sütle geldin Süleyman?" diye başladı söze. Sesi kulübenin dar duvarlarında yankılanırken içindeki tüm birikmişliği dışarı vuruyordu. "Bak, köyün öbür ucundaki bakkalın karısı yeni ipekli kumaşlar almış. Muhtarın kızı düğününde altın gerdanlıklarla ışıldayacakmış. Biz ise hala bu taş duvarların arasında yama üstüne yama yaparak ömür tüketiyoruz. Gençliğim bu dağ başındaki yokluğun içinde solup gitti. Senin şu bitmek bilmeyen şükür sözlerin karnımızı doyurmuyor, sırtımızı ısıtmıyor." Süleyman hanımının bu öfkesini dindirmek istercesine asasını bir kenara bıraktı ve ocağın yanındaki mindere yavaşça oturdu. Ellerini ateşin sıcaklığına uzatırken sesi her zamanki gibi dingin ve yumuşaktı. "Hanife, can yoldaşım. Bak, dışarıda kurtlar kuşlar rızkını arıyor. Hangisi yarın ne yiyeceğim diye feryat ediyor. Gökyüzünün sahibi, karıncanın bile rızkını taşa yazmışken biz kimiz ki onun taksimine itiraz edelim? Zenginlik dediğin gözün gördüğü değil, gönlün doyduğudur. Bak, nefes alıyoruz. Bir damımız var. Soframızda helal bir lokmamız var. Bundan büyük devlet mi olur?" Hanife bu sözleri duyunca daha da hiddetlendi. Sofrayı büyük bir gürültüyle yere serdi. "Devletmiş. Sen buna devlet mi diyorsun?" dedi alaycı bir tavırla. "İnsan gibi yaşamak bizim de hakkımız değil mi? Elin adamı kervanlar yürütür, saray yavrusu evlerde yaşar. Biz burada da bir tas çorba için sabahtan akşama kadar çile çekelim. Senin o hiçlik dediğin şey aslında beceriksizliğinin kılıfı olmuş Süleyman. Ben artık bu karanlıktan, bu yokluktan yoruldum. Bir gün olsun, sadece bir gün olsun. Acaba yarın ne giyeceğim, ne yiyeceğim diye düşünmeden uyanmak istiyorum. Senin o rıza dediğin şey benim ruhumu daraltıyor artık." Süleyman derin bir iç çekti. Hanife'nin kalbindeki boşluğu neyle doldurabileceğini bilmiyordu. Çünkü biliyordu ki dünya peşinden koşanı kölesi yapar, ondan yüz çevireni ise sultan eylerdi. Hanife ise koştukça yoruluyor, yoruldukça daha çok susuyordu.
"Bak Hanife," dedi Süleyman, gözlerini ocağın içindeki harlı ateşe dikerek. "Bir bardağı düşün. Eğer içindeki su azsa bu bardak neden dolmuyor diye ağlamak yerine elindeki suyun tadına baksan susuzluğun geçer. Ama sen bardağın büyüklüğüne bakıp içindekini küçümsersen o su okyanus olsa yine susuz kalırsın. Hırs, insanı kendi içindeki cehenneme hapseder. Bizim bu kulübemiz küçüktür ama huzuru büyüktür. Şehirdeki o büyük konakların içinde ne fırtınalar koptuğunu, o altınların hangi uykuları kaçırdığını bilir misin?" Hanife duymuyordu. Duymak istemiyordu. Onun hayalinde parıldayan altınlar, ipekli kumaşlar ve köydeki diğer kadınların gıptayla bakan gözleri vardı. O gece yatağına uzandığında bile zihninde hep o zenginlik hayalleri raks ediyordu. Süleyman ise başını yastığa koyduğunda sadece o gün gördüğü yaralı bir kuzuya yaptığı pansumanı ve o kuzunun minnet dolu bakışlarını düşünüyordu. Odasının küçük penceresinden sızan ay ışığı, Süleyman'ın huzurlu yüzüyle Hanife'nin gergin ve doyumsuz ifadesi arasındaki o derin uçurumu aydınlatıyordu. Biri varlığın içinde yokluğu yaşıyor, diğeri yokluğun içinde en büyük varlığı taşıyordu. Günler bu minvalde akıp giderken Hanife'nin şikayetleri bir dua gibi değil, bir beddua gibi gökyüzüne yükseliyordu. "Allah'ım," diyordu içinden gizli gizli, "bana öyle bir kapı aç ki Süleyman'ın bu tevekkülü altında ezilmeyeyim. Bize dünyalığı ver ki ben de kim olduğumu herkese göstereyim." Oysa Hanife bilmiyordu ki bazen duaların kabul olması insanın başına gelebilecek en büyük imtihandır. Ve o büyük imtihan çok uzak olmayan bir fırtınanın kanatlarında bu küçük kulübeye doğru yaklaşmaktaydı. Kader bu iki zıt ruhu öyle bir noktada birleştirecekti ki biri sabrının, diğeri ise hırsının hasadını biçecekti. Dağların ardında toplanan kara bulutlar sadece bir yağmurun değil, hayatlarını kökten değiştirecek bir fırtınanın habercisiydi. Süleyman her zamanki gibi rızkının peşinde dağın en ıssız köşelerine doğru ilerlerken Hanife evde, pencerenin başında hala başka hayatların pırıltısına iç çekerek bakıyordu. Dağlar o gün her zamankinden daha derin bir sessizliğe bürünmüştü. Gökyüzü sanki büyük bir sırrı saklıyormuşçasına kurşuni bir renge bürünmüş, bulutlar ağır ağır Süleyman'ın otlattığı yamacın üzerine çökmüştü. Süleyman asasına dayanmış, rüzgarın yönünü koklarken içindeki ses ona fırtınanın yaklaştığını fısıldıyordu. "Hadi evlatlarım," dedi sürüsüne. "Gök kapıları kapanmadan sığınağımıza varalım."
Ancak tam o sırada vadinin derinliklerinden gelen bir inilti rüzgara karıştı. Bu ne bir kurdun ulumasıydı ne de rüzgarın kayalar arasındaki ıslığı. Bu bir insanın çaresiz haykırışıydı. Süleyman, kendi güvenliğini bir kenara bırakıp sesin geldiği uçuruma doğru adımlarını hızlandırdı. Sislerin arasından lüks bir kervanın kalıntıları ve yamaca asılı kalmış, devrilmek üzere olan bir taht revan göründü. Eşkıyaların saldırısına uğramış, korumaları kaçmış ve fırtınanın ortasında terk edilmiş bir adam, üzerinde paha biçilemez ipekler olmasına rağmen ölümün soğuk nefesiyle titriyordu. Bu adam, ülkenin en büyük tüccarlarından, sultanın dahi sofrasında ağırladığı zenginlerden biri olan Behram Bey'di. Süleyman hiç tereddüt etmeden adamı sırtına aldı. Sürüsünü güvenli bir mağaraya kapattıktan sonra Behram Bey'i kendi küçük kulübesine taşıdı. O gece kulübede iki farklı dünya bir araya gelmişti. Hanife kapıdan giren yaralı ve zengin adamı görünce önce şaşkınlığa düştü. Ancak adamın üzerindeki mücevherlerin parıltısını fark edince gözleri daha önce hiç olmadığı kadar parladı. Süleyman elindeki son şifalı otlarla adamın yaralarını sararken Hanife köşede kervan sahibinin üzerinden düşen küçük bir altın kesesini izliyordu. Behram Bey kendine gelip de bu fakir ama yüce gönüllü adamın kendisi için yaptıklarını görünce gözyaşlarını tutamadı. "Sen benim hayatımı kurtardın çoban," dedi titreyen sesiyle. "Bana sadece canımı değil, insanlığın hala ölmediğini de gösterdin. Dile benden ne dilersen, altın, toprak, itibar, ne istersen senin olsun." Süleyman gülümseyerek başını salladı. "Benim dileğim sadece Rabbimin rızasıdır beyim. Sizi bu fırtınadan çekip çıkaran ben değilim, kaderdir. Biz sadece emanete sahip çıktık." Ancak Hanife, kocasının bu cevabı üzerine yerinden fırlayacak gibi oldu ama sustu. İçindeki hırs fırtınası dışarıdaki fırtınadan daha şiddetliydi. Behram Bey, Süleyman'ın bu tok gözlülüğünden o kadar etkilendi ki içinden bir yemin etti. İyileşip şehre döndüğünde bu adamın hayatını kendi elleriyle değiştirecekti. Birkaç hafta sonra köyün tozlu yollarında daha önce hiç görülmemiş görkemde bir kervan belirdi. Köylüler şaşkınlıkla pencerelere üşüşürken kervan Süleyman'ın o yıkık dökük kulübesinin önünde durdu. Behram Bey, beraberinde getirdiği tapular, altın dolu sandıklar ve mühürlü belgelerle Süleyman'ın huzuruna çıktı. Sultanın da izniyle Süleyman'a şehrin en güzel mahallelerinden birinde devasa bir konak, geniş araziler ve bu serveti yönetecek bir sermaye bağışlanmıştı.
Hanife için rüya başlamıştı. O eski, yamalı elbiseleri bir kenara fırlattı. İpeklere, kadifelere büründü. Kulübeden ayrılırken arkasına bile bakmadı. "Nihayet kurtuluyoruz bu pislikten, bu yokluktan Süleyman," diye bağırdı. Süleyman sadece asasını ve eski çoban hırkasını yanına aldı. Gözlerinde derin bir hüzün vardı. Sanki kazandığı bu büyük servetin kaybedeceği bir şeylerin bedeli olduğunu hissediyordu. Şehre yerleştiklerinde Hanife'nin değişimi herkesi hayrete düşürdü. O bir zamanlar bir tas süt için şükreden çoban karısı gitmiş, yerine kimseyi beğenmeyen, hizmetçileri en küçük hatada azarlayan, komşu konaklardaki hanımlarla mücevher yarıştırırken ruhunu tüketen bir kadın gelmişti. "Benim kocam hayat kurtardı," diyerek kibirle dolaşıyor, her geçen gün daha fazlasını istiyordu. Evin içinde huzur yerini altın gürültüsüne bırakmıştı. Hanife artık daha iyi besleniyor, daha lüks yataklarda yatıyordu ama geceleri uyumakta zorlanıyordu. Kalbi hiç tatmin olmayan bir boşluğun içinde savruluyordu. Süleyman ise bu büyük konağın içinde bir yabancı gibiydi. Altın tabaklarda sunulan yemeklerin tadını dağda yediği kuru ekmekte bulamıyordu. Odalar dolusu eşyanın içinde ruhu daralıyordu. Hanife ona sürekli "Artık şu eski alışkanlıklarını bırak Süleyman. Sen artık bir beysin, dik dur, emir ver, gücünü göster," diyordu. Süleyman, eşinin bu hırslı hallerine bakıp içini çekiyor ve kendi kendine mırıldanıyordu. "Ey nefis! Sen sarayda sultan olmayı zenginlik sanırsın. Oysa asıl zenginlik, hiçliğin içinde her şeyi bulabilmektir." Bir gün Süleyman, konağın en üst katında, güneşin bile tam giremediği dar bir odayı kendine ayırdı. Odanın kapısına koca bir asma kilit vurdu. İçeriye kimsenin ama hiç kimsenin girmesini istemiyordu. Hatta karısı Hanife'nin bile. Her gün şafak vaktinde o odaya giriyor, saatlerce orada kalıyor ve dışarı çıktığında yüzünde derin bir hüzünle karışık tuhaf bir sükunet oluyordu. Hanife bu gizli oda karşısında meraktan kuduruyordu. "Kesin," diyordu kendi kendine. "Süleyman o odada kervan sahibinin verdiği en değerli mücevherleri saklıyor. Benden bile gizlediğine göre orada paha biçilemez bir hazine var." Hanife'nin zihnindeki hazine kavramı sadece parıltılı taşlardan ibaretti. Oysa Süleyman'ın hazinesi Hanife'nin artık çok uzağında kaldığı bir şeydi. Yıllar böyle geçti. Zenginlik arttıkça Hanife'nin kibri büyüdü. Kibri büyüdükçe huzuru azaldı. Artık köydeki eski dostlarını hatırlamıyor, fakirleri kapısından kovuyor, Süleyman'ın yardım etmek istediği insanlara engel oluyordu.
Bizim olanı onlara neden verelim? Onlar da çalışsaydı, onlar da bir bey kurtarsaydı, diyecek kadar katılaşmıştı yüreği. Süleymansa bir akşam yemeğinde Hanife'ye uzun uzun baktı. Karısının o pırıltılı elbiseler içinde ne kadar sönük, o mücevherler içinde ne kadar fakir kaldığını gördü. Hanife, dedi usulca, zenginlik binaya değil, insana girmeliydi. Sen binayı saray yaptın ama gönlünü viraneye çevirdin. Dikkat et, bu altın zincirler seni kurtarmıyor. Sadece ruhunu daha sıkı bağlıyor. Hanife duyduklarını umursamadı bile. Onun aklı fikri o kilitli odadaydı. O odadaki büyük hazineye ulaşırsa dünyadaki en mutlu kadın olacağına inanıyordu. Çünkü o, mutluluğun dışarıdan satın alınabileceği yanılgısına düşmüştü bir kere. Kaderin bu büyük oyunu artık son perdesine yaklaşıyordu. Hanife'nin hırsı, Süleyman'ın ise sırrı bir noktada çarpışacaktı. O gizli odanın kapısı açıldığında, sumbubba açıldığında sadece bir kilit değil, bir ömrün yalanları da kırılacaktı. Ama Hanife o kapının arkasında bulacağı şeyin hayatının en ağır tokadı olacağından habersizdi. Süleyman o gece odasına çekilirken gökyüzündeki aya bakıp şöyle dua etti. Rabbim, kalbimi bu malın mülkün kölesi eyleme. Beni o dağdaki çoban Süleyman'ın saflığından ayırma. Şehirde mevsimler değişiyor, Süleyman'ın konağının bahçesindeki asırlık çınarlar yaprak döküyor, kervanlar gelip gidiyor. Ancak Hanife'nin ruhundaki o bitmek bilmeyen fırtına bir türlü dinmek bilmiyordu. Konağın her odası paha biçilemez halılarla, şamdanlarla ve ipek perdelerle döşenmişti. Hanife, şehre ilk geldikleri günlerdeki o mahcup köylü kadını çoktan geride bırakmıştı. Artık yürüyüşü bile değişmişti. Adımlarını sanki yerleri inciyle döşeliymiş gibi bir kibirle atıyor, bakışlarını fakirlerin üzerinden bir toz bulutu gibi aşırıyordu. Fakat tüm bu debdebe, tüm bu sahip olma sarhoşluğu tek bir kapının önünde duvara çarpıyordu. Süleyman'ın o gizli odası. Hanife için o oda artık sadece bir merak konusu değil, bir takıntı haline gelmişti. Geceleri rüyasında o kapının arkasından taşan elmasları, yakutları görüyor. Uyandığındaysa Süleyman'ın o odaya girmesini bir ihanet gibi algılıyordu. Benden neyi saklıyor olabilir diye düşünüyordu hırsla. Ben onun her kahrını çektim. Dağ başındaki o kulübede ömrümü tükettim. Şimdi bulduğu en büyük hazineyi neden benden kaçırıyor? Bir gün beklediği fırsat nihayet ayağına geldi. Süleyman, civar köylerden birinde darda kalan bir yetimin evini onarmak ve kışlık zahiresini bırakmak için 2 günlüğüne yola çıkacaktı.
Giderken Hanife'nin gözlerinin içine her zamankinden daha derin, daha hüzünlü baktı. Sanki kalbinden geçenleri okuyor, yaklaştığı uçurumu görüyor gibiydi. "Hanife," dedi usulca, "emanete sadakat sadece mala değil, söze ve güvene de olur. Ben yokken bu ev sana, sen de vicdanına emanetsin." Süleyman atına binip gözden kaybolur kaybolmaz, Hanife'nin içindeki o hırs canavarı zincirlerini kopardı. Hizmetçileri erkenden odalarına gönderdi. Elinde günlerdir çarşıda bir anahtarcıya gizlice yaptırdığı o kopya anahtarla en üst kata çıktı. Koridorun sonundaki o ahşap kapının önünde durduğunda kalbi bir kuş gibi çarpıyordu. Anahtarı kilide soktu, metalin metale sürtünme sesi sessiz koridorda bir çığlık gibi yankılandı. Kapı sanki 1000 yıllık bir sırrı ifşa etmenin ağırlığıyla inleyerek açıldı. Hanife içeri girdiğinde gözlerini kapatmıştı. Parıltıdan kör olmaktan korkuyordu. Ancak birkaç saniye sonra gözlerini açtığında gördüğü manzara karşısında olduğu yere mıhlanıp kaldı. Oda, konağın diğer tüm kısımlarının aksine bomboştu. Ne bir altın sandığı, ne bir mücevher kutusu, ne de ipekli bir kumaş vardı. Odanın tam ortasında, duvarda asılı duran tek bir çiviye asılmış, Süleyman'ın dağlarda giydiği o eski, yamalı, kokusu üzerine sinmiş çoban hırkası duruyordu. Hemen altında uçları aşınmış çoban değneği duvara yaslanmıştı. Odanın köşesindeki küçük, alçak bir rahlenin üzerinde ise bayatlamış bir parça kara ekmek ve çatlamış bir toprak kase duruyordu. Hanife şaşkınlıktan nefesini tuttu. Odada başka bir şey var mı diye duvarları yumrukladı, yer döşemelerini kontrol etti. Hayır, oda tamamen çıplaktı. Sadece toz ve o eski günlerin kokusu vardı. O an içini tarif edilemez bir hayal kırıklığı ve öfke kapladı. "Bunca zaman," dedi hıçkırarak. "Bunca zaman bu değersiz çöpler için mi benden kapıları kilitledi? Bu sefil hırka için mi beni kendinden uzak tuttu?" "O hırka sefil değil Hanife. O hırka benim tek hakikatim." Hanife dehşetle arkasına döndü. Süleyman kapının eşiğinde duruyordu. Yola çıkmamış, sanki bu anın geleceğini bilerek geri dönmüştü. Yüzünde ne öfke vardı ne de sitem, sadece deryalar kadar derin bir keder taşıyordu. "Sen," dedi Hanife, elindeki anahtarı yere düşürerek. "Neden bu odayı kilitledin Süleyman? Neden bizi bu sefalete geri döndürüyorsun? Biz artık beyiz, hanımız."
Bu hırka artık bizim utancımızdır. Süleyman ağır adımlarla odaya girdi. Duvara asılı duran hırkaya sanki kutsal bir emanete dokunur gibi usulca elini sürdü. Sonra Hanife'ye döndü ve konuşmaya başladı. Sesi bir neyin içli sesi gibi odayı dolduruyordu. Bak Hanife, insanoğlu en çok unuttuğu yerden yaralanır. Ben bu odayı senden bir şey saklamak için değil, kendimi saklamak için kilitledim. Dışarıdaki o altın tabaklar, emir bekleyen hizmetçiler, herkesin önümde eğilmesi. Bunlar birer zehirdir. İnsan bu sahte parıltıya bir kez alışırsa ruhunun çıplaklığını unutur. Ben her sabah güneş şehre doğmadan önce bu odaya giriyorum. Bu yamalı hırkayı kokluyorum. O günleri, o dağ başındaki sessizliğimi, bir tas süte şükrettiğimiz o zamanları hatırlıyorum. Eğer bu hırkayı unutursam kibir beni de yutar. Eğer bu değneğin ne kadar ağır olduğunu unutursam emrim altındakileri ezmeye başlarım. Süleyman eğilip yerdeki çatlak kaseyi aldı. Bu kase, dedi, bize o kervan sahibinin ikram ettiği ilk suyun kabıdır. O zaman biz zengindik Hanife. Çünkü hiçbir şeye ihtiyacımız yoktu. Şimdi ise bak kendine. Üzerindeki ipekler seni ısıtmıyor, taktığın altınlar senin içindeki o büyük açlığı doyurmuyor. Sen sahip olduğun eşyaların kölesi oldun. Ben ise bu hırkayı burada tutarak ruhumu özgür bırakıyorum. Bu oda benim hiçlik makamımdır. Burada ne beyim ne zenginim. Sadece Rabbimin bir kulu, bir garip çoban Süleyman'ım. Hanife kocasının sözleri altında eziliyordu. Süleyman devam etti. Sen hazineyi mücevher sanıyordun. Oysa gerçek hazine kimsenin senden çalamayacağı o iç huzurudur. Bak şu bayat ekmeğe. Biz bunu paylaştığımızda dünya bizimdi. Şimdi ise devasa sofralarda birbirimizin yüzüne bakacak mecalimiz kalmadı. Sen zenginlik geldikten sonra komşularını küçümsedin, yetimi kapından kovdun. Sen aslında çok fakirleştin Hanife. Öyle fakirleştin ki sadece paran kaldı. Hanife bir anda hıçkırıklara boğularak Süleyman'ın ayaklarına kapandı. O ana kadar kalbinin çevresine ördüğü o altın duvarlar Süleyman'ın her bir kelimesiyle parça parça yıkılıyordu. Kendi kibrini, doyumsuzluğunu, etrafındaki insanlara yaptığı haksızlıkları ilk kez bu kadar çıplak bir şekilde görüyordu. O sefil dediği hırka aslında Süleyman'ın onuru, kendi üzerindeki ipekler ise kendi utancı olmuştu.
Affet beni Süleyman, dedi gözyaşları içinde. Ben ne yaptım? Ben neyi kaybettim? Gözlerim altınla kör olmuş, kalbim hırsla taş kesilmiş. Ben o kulübedeki huzuru bu koca konakta ararken ruhumu satmışım. Süleyman Hanife'yi yerden kaldırdı, gözyaşlarını sildi. Tövbe, insanın kalbini yeniden inşa etmesi için verilen en büyük lütuftur Hanife. Eğer bugün bu hırkanın sırrını anladıysan, asıl zenginliğe şimdi adım atmışsın demektir. O günden sonra Süleyman'ın konağında her şey değişti. Ama bu değişim eşyaların değişmesiyle değil, gönüllerin değişmesiyle oldu. Hanife o ipekli elbiselerini fakirlere dağıttı, mücevherlerini yetimlerin ihtiyaçları için harcadı. Kapısı her zaman muhtaçlara açık kaldı. Artık hizmetçilerine bir köle gibi değil, bir kardeş gibi davranıyordu. Süleyman ile birlikte eski günlerdeki gibi ama bu sefer daha büyük bir şuurla paylaşıyorlardı hayatı. Süleyman o gizli odanın kapısını bir daha hiç kilitlemedi. Çünkü artık Hanife de her sabah o odaya giriyor, o eski hırkaya bakıp nereden geldiğimi biliyorum, nereye gideceğimi de unutmuyorum diyordu. Şehir halkı bu zengin ama derviş ruhlu ailenin hikayesini dilden dile anlattı. Onlar paranın içinde yaşayıp parayı kalbine sokmayanların, mülke sahip olup mülkün esiri olmayanların sembolü oldular. Süleyman'ın asası artık adaletin, hırkasıysa tevazuun bayrağıydı. Hikaye burada sona ererken bizlere de şu ibretlik ders kalıyordu. Dünya bir denizdir. İnsan ise o denizde giden bir gemi. Geminin altındaki su onu yüzdürür. Ama su geminin içine girerse onu batırır. Mal ve mülk dünyada yüzmemiz için bir vesiledir. Ama ne zaman ki o mülk kalbimizin içine girer, işte o zaman insan ruhu karanlıklara gömülür. Gerçek zenginlik, sahip olduğun her şeyi bir gün bırakıp gideceğini bilerek, hiçbir şeye sahip değilmişçesine hür yaşamaktır. Ve asıl hürriyet, insanın kendi içindeki o eski hırkayı, yani özündeki saflığı hiçbir altın zincire değişmemesidir. İbret Kapısı'nın bu yolculuğunda bizimle olduğunuz için teşekkürler gönül dostları. Bir sonraki hikmetli kıssada buluşana dek gönlünüz zengin, ruhunuz huzurlu kalsın.